Kelkit çayından başlayıp sırtlara doğru uzanan yamaçları düşünün. Kıvrıla kıvrıla önünüze döşenen yollar sizi alır getirir buralara. İçinde onlarca güzelliğin olduğunu fark etmeniz pek uzun sürmez. Aslında gitmek istediğiniz yer bir anda varmak istediğiniz yer oluverir. Yeşillikler diyarı Giresun'un Şirin ilçelerinden Çamoluk'a bağlı Dulundas köyü de bahsettiğimiz o güzel köylerden biri. Yüksek yamaçları, derin vadiler ve başı bulutlara ulaşan tepeleriyle tabiatın bütün ihtişamını içinde barındırmaktadır Dulundas. Çamoluk ilçesine bağlı Kelkit Çayı'nın kuzey kısmından itibaren sınırları başlayan Dulundas köyü ilçeye on kilometre uzaklıkta. Köyün kuruluşunun üç yüz yıl öncesine kadar uzandığı söylenmekte. Coğrafi bakımdan engebeli bir arazi yapısına sahip olsa da toprakları oldukça bereketli ve susuz tarıma elverişli. Dulundas köyünün doğusunda Kılıçtutan ve Kutluca köyleri, batısında Yeniköy ve Akyapı köyleri, güneyinde Kelkit Çayı, kuzeyinde Alucra ilçesi bulunmakta.
Köyün güncel nüfusu iki yüz doksan civarında. Dulundas köyünde yaşayanlar geçimini tarım ve hayvancılıkla sürdürüyor. Tarım alanları genelde susuz olduğundan buğday, arpa ve fiğ üretimi yapılmakta. Karşıyaka Mahallesi Kelkit Çayı'nın hemen yanı başında kurulmuş ve ilçe merkeziyle iç içe olan bir mahalle. Karşıyaka'yı arkamıza alıp sırtlara uzanan yolla yukarılara doğru tırmanmaya başlıyoruz. Toprak yoldan devam ederken Karşıyaka mezarlığının yanından geçerek güneşi de yanımıza alıyoruz. Sanki gideceğimiz yere kadar bize eşlik ediyormuş hissiyle bu müthiş coğrafyanın tadını çıkarıyoruz. Dulundas köyünün altında bulunan üç mahalle de gözlerimizin önünde uzayan vadiler içinde durmakta. Aslında bu güzel manzarayla birlikte yüz ölçümü oldukça geniş olan Dulundas köyüne de gitmiş bulunuyoruz. Havası, suyu ve doğasıyla bütünleşmiş olan köylüler, yaşadıkları yerin onlar için önemini her fırsatta gözler önüne seriyor. Köye varışımızla birlikte bunu daha da iyi anlıyoruz. Bu toprakların cefasını çekmiş olan Dulundaslılar, köylerinin yıllar önceki durumlarını biraz da iç çekerek anlatıyorlar bize.